Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü bakla falınızda güzel enerjilerle açalım dedik sevgili dostlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabii ki alma verme dengesini koruyoruz ve kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin sevgili arkadaşlarım. Kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra hemen yan tarafında zil sesi butonu var. Onu açık tutarak anında bildirim alacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerimi bakalım neler bekliyor. Yakın zaman bakla falınızdır sevgili arkadaşlarım. Hemen bunu da söyledikten sonra hemen baklalarımız bakalım sizler için neler söyleyecek. Hemen bir bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle sizin de net bir şekilde görebilmeniz adına şu şekilde bir başlayalım. Şimdi yaşadığınız ilişki. Şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Yaşadığınız ilişkide büyük bir belirsizlik var. O da neden? Karşı tarafın ailesi yüzünden olduğunu söyleyebilirim. Karşı tarafın ailesinden sizi istemeyen bir kişi var. Ya da şöyle söyleyeyim. Karşı gelen. Hani net bir şekilde sizi onaylamayan ve ters ters cümleler kuran birisi var. Yani sanki sizin karşınızdaki kişiyi sizden uzaklaştırmaya çalışan birisi. İlişkinize pek sıcak bakmıyor. Pek onaylamış da görünmüyor. Ve bu yüzden bir terslik, bir durgunluk üzerinizde var. Bunun olması da gayet normal diye düşünüyorum. Tabii ki bunun nedenini bilmek istiyorsunuz. Hani neden bu şekilde davranıyorlar ya da neden bu karara, bu tanıya vardılar diye. Fakat size bir açıklama yapılmayacak. Yani yarın öbür gün aklınızdaki kişiyle alakalı bir problem yaşarsanız yanınızdaki kişiyle alakalı bilin ki kafasını kurcalayan bu sebeplerden dolayı birazcık kendini geriye çektiğini söyleyebilirim dostlarım. Şimdi hayata karşı her zaman sağlam bir duruşunuz var. Gerçekten zorluklar karşısında kaçıp sinmek değil, ortaya atılıp gerçekten mücadele etmek her zaman sizin birinci tercihiniz olmuş ve olmaya da devam ediyor. Bugün ise bunun tam tersi bir ruh hali içinde olduğunuzu görüyorum. Ve bu kendinizi birazcık çoğu zaman güçsüz hissettiğinizi gösteriyor. Gerçekten başaramayacağınız konuları düşünüyorsanız boşuna zaman kaybetmeyin derim. Çünkü içinizdeki isteğin farkında ve bu yüzden kim ne derse desin içinizden gelen bu isteğe göre hareket etmenizi söylüyor baklalarınız. Şimdi niyet sahibi burada sizsiniz. Şu da sizin karşınızdaki kişi.
Söylemek isteyip de söyleyemediğiniz, sizi engelleyen bazı durumlar var. Acaba söylesem kırılır mı, söylesem üzülür mü? Yani aslında kartlarınızı açık oynamanız gerekiyor ve ne düşünüyorsanız, kalbinizden ne geçiyorsa onu dile getirmeniz gerekiyor. İyi ya da kötü bir kelime zaten karşı taraftan duyacaksınız. Önemli olan sizin içinizde bu birikenleri karşı tarafında bilmesi. Ki bilmesi gerektiğine de inanıyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir ayrılık, tabii ki bunu hani yol ayrılığı da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yol ayrılığı gibi de düşünebilirsiniz. Bir yol ayrılığıdır ya da mecburi bir ayrılıktır. Yani her türlüsünü aslında baz almanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Mecburi bazı sebeplerden dolayı bu ayrılık gerçekleşmiş. Fakat bu ayrılığın üstünü örtmeye çalışan birden fazla kişi var. Ya ayrılık kabul edilmiyor bu iki kişi arasında ya da etrafınızdaki insanların bilmesini istemiyorsunuz. Yani aslında böyle tuhaf bir döngüyü yaşıyorsunuz şu anda. Fakat bir ilişki ya devam ediyordur ya bitmiştir. Yani ortası yoktur. Emin olun, yani bir şey bitiyorsa gerçekten bitiyor. Ama devam ediyorsa da etmeli zaten. Şimdi sizi bekleyen parayla alakalı özellikle şu önünüzdeki engeller tamamen kalkmış. Bakın burada gelecek olan şu müjdeli taşımız size doğru ilerlemiş. Hatta kafa kafaya vermişsiniz. Şimdi bu size geldiği zaman size bir kere hayata bakış açınız değişecek. Neden? Elinizde paranız olacak. Neden? İstediğiniz şeyleri alabileceksiniz. Borcunuzu ödeyebileceksiniz. Aslında sevgili arkadaşlarım tek düzen bir hayata sahip olmuş olacaksınız kısacası. Şimdi burada ilişkilerinizde yaşadığınız, evlisinizdir, nişanlısınızdır ya da sevgiliniz vardır. Yaşadığınız şu anda ilişkilerinizde ters düşülebileceği konusunda aslında uyarıda bulunuyor. Yani bazı ters anlaşmalar, yanlış anlaşılmalar, iletişim bozuklukları gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Özellikle ilişkilerinizde. Tabii ki hayatınızda başlayacak olan ilişki bazı kişileri rahatsız edebilecek boyutta olabilir mi bazen? Olabilir. Bunlar da yakın çevrenizden dostlarınız diye düşünüyorum. Yani sizin şu anda hiçbir ilişkiniz yok ve yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Bu etrafınızdaki kişileri rahatsız edebilir. Bazı durumlardan ya da karşı tarafın bazı yanlış alışkanlıklarından dolayı rahatsızlık edebilir ve size uyarıda bulunabilirler. Şimdi en sert pozunuzu takının ve onlara taviz vermeyeceğinizi gösterin. Tabii ki şimdiye kadar hep yumuşak başlı ve anlayışlı oldunuz. Ancak söz konusu sizin sevdiğiniz kişi ise onların gerçekten olduğundan fazla değişeceğini siz de biliyorsunuz arkadaşlarım.
Gerçekten <clears throat> kendileri özel hayatlarından taviz vermezken gerçekten sizin aşkınızı umursamadan sizden zaman isteyecek insanlar var. Onlara karşı olan bütün iyi duygularınızı arkaya atmanız ve mantığınızla sezgilerinizi birleştirmeniz gerekecek. Yoksa haksız oldukları halde sizi terk eden konumuna düşebilirler arkadaşlarım. Doğrusu ve en güzeli bu kişilerle yavaş yavaş yolunuzu ayırmanız olacaktır. Belli ki sizin sevme ve özgürlük hakkınızın farkında değiller diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bakın bir K harfi ve 3 sayısı. Yani yarın itibariyle bu kişiden siz bir telefon ya da bir mesaj ya da bir iletişim, tamamen iletişimle alakalı, adında ya da soyadında K, Kastamonu'nun K'sı geçen bir kişiden bir haberiniz olacak. Bu haber sizi birazcık heyecanlandıracak, bir heyecana getirecek. Ondan sonra onun telefonu kapattıktan sonra ya da artık ne yazdıysa ne demek istediğini anlamaya başlayacaksınız, anlamaya çalışacaksınız. Ve ondan sonra kafanızı toparlayıp gerekli cevabı zaten vereceksinizdir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada nedir bu tasanız, nedir bu gamınız? Yani bir türlü şu tasalar, gamlar dışarıya doğru gitmiyor arkadaşlar. Hep bir baktığımda hep farklı yerlerden aslında çıkıveriyorlar. Ve de şu anda şöyle söyleyeyim, şu anda çalışmayan arkadaşlarım, iş arayan arkadaşlarım. Şimdi bu söyleyeceklerim de tamamen sizlere geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda, yani bir iki yere başvurduğunuz ama o kapılar kapanmış gibi geldi bana. Sanki değişik yerlere mi başvurmalısınız? Yani değişik kapıları mı çalmalısınız? Yoksa hep aynı gittiğiniz yerler ya da yapabileceğiniz işler kısıtlı mı? Yani aslında eliniz kolunuz bundan mı bağlanıyor? Aslında en çok önemli olan bu. Ekonomik açıdan elinizde birçok fırsat olduğunu görüyorum. Ama nedense kullanmak için başka bir durumun zamanının gelmesini bekleyeceksiniz. Yani bu bekleyiş ne yazık ki sizin kimi olanakları kaybetmeniz ve oyundaki yerinizin değişmesine sebep olmuş. Yani yanlış yerde yanlış fırsatları kullandınız. Haklı olarak hem kadere hem de verdiğiniz kararlara karşı öfke duyuyorsunuz. Bu da gayet normal diye düşünüyorum. En önemlisi de kendinize dürüst olmayarak bazı şartları zaman zaman inkar ediyorsunuz. Fakat neyse ki tutunduğunuz tek şey olan umudunuzu kaybetmeyerek yeni imkanları değerlendirme yoluna gideceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlarım.
Şimdi burada yani bir yoğunluk var. Evet, bir kalabalık var ama bu kalabalık sizin isteğinizle mi yoksa sizin isteğinizin dışında mı gerçekleşiyor? Aslında bunu anlamaya çalışıyorum ama siz buradasınız. Bakın, aranızda bu şu ortamla, şu kalabalıkla baya bir mesafe var. Şimdi bu mesafede ne oluyor? Siz kendinize demek ki şu kişilerle bir mesafe koydunuz. O kişiler burada olduğuna göre siz uzaktan bakıyorsunuz sadece ama kimseyle küsmeyi değil de merhaba merhaba demeyi tercih ediyorsunuz. Hani kimseye kötü bir şey demeden, söylemeden, tepki vermeden bunu yapıyorsunuz aslında. Şöyle bir durum var. Yeni doğum yapmış yani artık erkek mi bebeğiniz kız mı bilmiyorum. E, bir yaşları civarındaysa, yani tam olarak yaşı tabii ki baklada çıkmaz. Bir yaşı civarındaysa gözleriyle alakalı bir problem çıkabilir. Bunu da gittiğiniz doktor kontrolünde anlayacaksınız zaten ya da anlamış da olabilirsiniz. Ama her şeyin çaresi var. Her şey çok mümkün artık. Teknoloji ilerledi, her şey ilerledi. Ve hepinize sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ve tabii ki kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlarım. Zil sesinizi de açarak anında bildirim alacaksınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.